Şehit Sevgi Yeşilyurt İmam Hatip Ortaokulu ne zaman yapılacak? Çocuklar e, ne zaman normal şartlarda ders görecekler diye bir okul problemi var. E,
Tabii tabii şöyle, e, Ümraniye'mizde yedi yüz on bin nüfus, yani iki bin yirmide yedi yüz on bin olduk. E, iki bin on dokuzda on altı on yedi bin arttık. Yani iki yüz doksan üç, iki yüz doksan dört, e, pardon, altı yüz doksan üç bin, altı yüz doksan dört bindik. E, Ümraniye'mizde yüz bir tane devlet okulu var ve üç yüz küsür tane de diğer okullar var. Ama devlet okullarında tabii yüzde doksan tedrisat yapılıyor. E, bu bizim çiftli tedrisattan tekli tedrisata, yani sabah ve öğlenciden sadece sabah ve öğleden sonraya kadar tekli eğitime geçebilmemiz için en az otuz tane okula ihtiyacımız var. Çok acilen de on on beş tane okula ihtiyacımız var. Çok şükür buradan bir müjde verebilirim. Ee, sponsorlar kanalıyla, yardımseverler kanalıyla bunların bir e, iki tanesini devam ettiriyoruz belediyemiz olarak. Arazilerinin tespitlerini yaptık. Kaymakam Bey'le, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle falan zaten devamlı görüşüyoruz. Bir önümüzdeki e, aylarda başlamak üzere bir on tane sponsor bulduk. Çeşitli yerlerimizde çok acil olan, bilhassa lise ihtiyacımız, ilkokul ihtiyacımız olan yerlerden başlayacağız inşallah. Bunu da böylece çok kısa zamanda atlatmış olacağız.
İnşallah.
İnşallah.